Tabi canım, tabi tabi tabi. Yani bir video anasını satayım para harcamayalım dedik. Hemen yeni bir para harcatacak görevler silsilesi geldi arkadaşlar. Ne geldi? Stargate Finance. Bu Stargate Finance nedir? Aslında Layer Zero airdrop'unu kovalıyorsanız Stargate Layer Zero için önemli bir projeydi. Zaten Layer Zero çıktığında üzerinde ilk işlem yapılan site, köprüleme yapılabilen Layer Zero'nun köprülemesini kullanabildiğiniz projelerden biriydi bu. Hatta galiba ilkiydi. Tam yanlış hatırlamıyorsam, çünkü çok oldu, üzerinden geçti. Dolayısıyla Layer Zero bir airdrop atacaksa bu Stargate'de yapılan işlemlere de büyük ihtimalle bakacaktır arkadaşlar. Bunu direkt kriter alıp sade bunu yapıp yapmayanlara bakmazlar ama alacağınız Layer Zero'daki airdrop fırsatını arttırma şansınız Galxe'ye bu adamlar da gelmiş ve görevler yaptırtmak için bizi söğüşlemek için buraya gördüğünüz gibi Stargate olarak biz de Galxe'ye geldik kardeş. Biz de 3-5 sakal almayalım mı kardeş? Madem airdrop atacağız biz de bir 3-5 alalım demişler. Şimdi ben kendim de daha bu görevleri yapmadım. Birlikte yapacağız. Stargate ile ilgili bu nedir falan filan diye merak eden, Layer Zero merak eden arkadaşlara hemen şunu göstereyim tekrar. Buraya Layer Zero yazarsanız arkadaşlar aradığınızda galiba o Starknet ile ilgili videoyu 6 ay önce çekmiştim. Evet, burada olması lazım. Bu daha sonra güncellemiştik. Burada Stargate ile ilgili bir şey anlatmadım. Burada var. Buraya girip Stargate, hatta evet resmini de gördüm. Buradan bakabilirsiniz. Stargate nedir? Layer Zero nedir? Biz bunlarla niye uğraşıyoruz? Aklınızda olsun. İlk bu videoya bakmanızı öneririm. Zaten Layer Zero ile uğraşan arkadaşlar da şu an benim ne demek istediğimi anlıyorlar ve neden bu Stargate'in görevlerini yapmamız gerektiğini de biliyorlardır. Şimdi Stargate'in Galxe'deki açtığı bu sayfada tabi burada Modül 5 köprüleme diye bir görev daha göreceksiniz. Aslında bu Stargate ile birebir alakalı bir görev değil. Çünkü bu Web3 projesi arkadaşlar. Onun görevleri, hatta içine girelim göstereyim. Bununla ilgili bir şey anlatmayacağım çok. Bunu biz Galxe'nin açmış olduğu Web3 görevleri zamanında yapmıştık. Hemen yan tarafta açtım, onu da göstereyim. Şimdi şurada gördüğünüz gibi misyon, yani görev Web3 diye bir bölüm var. Buradan gelip şunu baştan başlayarak yapmanız lazım. 3, 4, 5, 6 diye. Ben bunların hepsini yaptım. Yapmanızı da öneririm. Çok basit görevler. Bunları anlatmayacağım. Bu videonun konusu bu değil. Ama misyon Web3 görevlerini zaten yaparsanız, şu 5.'yi de yaparsanız otomatik olarak bu Stargate alanında gözüken şu görevleri de yapmış olacaksınız. Dolayısıyla aslında bu birebir Stargate ile alakalı değil. Köprüleme olduğu için buraya da koymuşlar bunu. Dediğim gibi şu misyon Web 3'leri yapmak istiyorsanız gelip yapacaksınız. Bir tanesine gireyim başlangıcına, zaten çok kolay hepsi.
Size bir sayfaya git diyor. Orada bir kurs veriyor. Sonra soru soruyor. Tabii bunları gidip okumayacaksınız. Quizlerin cevaplarını tabii ben bunu çok önce yaptım. Şu an size söyleyemem, hatırlamıyorum bile. Ne yapacaksınız? Şu sorunun buradan kopyalayacaksınız bunun başlığını. Twitter'a gidip aratacaksınız. Zaten tak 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 cevapları hemen yapacaksınız. Bu şekilde claim ede de ilk işte görev bu. İşte birinciyi bitirmeden ikinciye geçemiyorsunuz. İkiyi bitirmeden üçe geçemiyorsunuz gibi gibi düşünün. Dolayısıyla sıra sıra yapacaksınız. Bakın katılanların sayısını da görüyorsunuz. 300 bin, 400 bin falan. Zaten sona doğru biraz azalmış. Daha iyi azalması. Şurada galiba çünkü köprüleme yaparken bir para harcatıyordu falan filan. Neyse. Dediğim gibi konu bu değildi aslında. Bunu kapatıyorum. O yüzden bizim için önemli olan Stargate ile ilgili yapmamız gereken görev burası. Şimdi buna girdiğinizde arkadaşlar içine iki tane görev var. Zaten ikincisi çok basit. Yine bir quiz var. Bunun soruların cevaplarını ben size videonun altına yazarım. Ama 5 tane şık A, en sondaki şık B. Şu an soruları göremiyorum. İçine girince göstermiyor ya da soruları gösterse de cevapları göstermiyor. Ha, benim verdiğim cevaplar yanlış çıkarsa ki dediğim gibi videonun altına yazarım. Yanlışsa gidin bu başlığı yine şeyde aratın, Twitter'da soruların cevaplarını bulursunuz. Ben bunu 2 hafta önce bu soruları yaptım. Tabi o zaman daha görevler açılmamıştı. Şimdi açıldığı için de videosunu çekiyoruz. Ama tabi ben bunu direkt gelip claim edemiyorum. Niye? Çünkü diyor ki ilk görev yapman lazım. Şu ilk görevi yapman lazım kardeş diyor. Sonra ikinciyi gelip alabilirsin diyor. Peki şimdi gelelim o zaman ilk göreve. Göreve gelmeden önce de şurada da zaten açıklamışlar. Şuraları okumayı unutmayın. Bunu niye yaptık falan filan diye burada anlatıyorlar. Benim için önemli olan kısım, kendim okudum ama sonuna doğru geldiğinizde karşılığında OP ödülleri, yani OP dediğimiz bir tokendir. O da iyi bir tokendir. Zaten optimizm <laughs> dersem daha net anlayacaksınız. NFT ve puanları toplayanlara OP ödülleri vereceğiz. İşte ayrılmış OP tutarı da 40.500 tane OP. Yani Optimism'in kendi tokeni olan OP. Galiba şu an 1.80-1.70'lerde falan herhalde. Bu da 60.000-70.000 dolarlık bir ödül havuzu demek. Bunu da işte herkese eşit şekilde dağıtacağız diye bu görevleri yapanlara dağıtacaklarını söylemişler. Fakat ben zaten işin bu kısmıyla ilgilenmiyorum. Eğer buraya zaten çok insan katılırsa burada bize birer tane bile düşmez. Çok önemli değil işin bu kısmı. Ben Stargate'i kullanmak için Layer Zero'da zaten airdrop kovaladığım için bu görevleri o yüzden yapıyorum. Nedenini öyle anlatayım. Burada yazılan ödüller için değil. Bu kadar muhabbetten, bu kadar anlatımdan sonra hadi gelin ilk göreve bir girelim. Şimdi ilk görevi ben okumuştum. Birkaç kendim hatayla karşılaştım. Bunları çözdüm. Size de anlatacağım hemen. Burada zaten görevi açtığınızda diyor ki işte 10 dolardan fazla bir USDC'yi Optimism ağına at diyor. Optimism ağına at diyor. Herhangi bir ağdan diyor. Yani Arbitrum'dan da <clears throat> Optimism'e 10 dolar gönderebilirsiniz. Ethereum'dan da Polygon'dan da artık nereden canınız istiyorsa, paranız nerede varsa. Diyor ki beginner diyor. Yani 10 dolar gönderirseniz şunu claim edebiliyorsunuz. Yani şu puanı alabiliyorsunuz. 10 puan. İşte alttaki 25 dolar. Buradaki de 50 dolar. Zaten puanları da ona göre ayarlamışlar. Ama burada tek seferde, yani bunları ayrı ayrı gönderin yazmamışlar. Ben o yüzden tek seferde kendim 50 dolar üstü bir şey göndereceğim. Herhalde üçünü de yapmış sayacaktır. Fikrim yok yani bu konuyla ilgili ama burada ayrı ayrı 50 gönder, 25 gönder falan filan dememişler. Ben yapacağım. Üçünü de büyük ihtimalle 50 doları, 55 doları bir kere gönderdiğim anda üçü de onaylanacaktır. Buradan puanları 85 puanı almış olacağım. Şimdi peki hadi gidelim şu detay kısmına tıklayayım. O zaten bizi siteye atacak. Şurada Stargate Finance'e atacak. Şimdi Stargate Finance'e giriyorsunuz. Ben burayı zaten daha önce de dediğim gibi Layer Zero için kullanmıştım. Bu tamamen Layer Zero'nun altyapısıyla hazırlanmış bir site, aklınızda olsun. Burada yaptığınız herhangi bir işlem Layer Zero'da da aslında işlem kasmanızı ya da hacim kasmanızı falan filan sağlıyor. Şimdi burada problem şuydu arkadaşlar. Ben mesela Arbitrum ağını kullanacağım. Neden derseniz Arbitrum'dan Optimism'e atmak 1-1,5 dolar falan alıyor fee olarak. Kendim öyle istedim. Yani öyle yapıyorum. Kendiniz şuradan da bakın güzel bir tablo yapmışlar ama tam çalışmıyor. Çünkü yan tarafa gidemiyorsunuz. Burada çok basit anlamanız için söylüyorum. Ne kadar fee ödersiniz? Örneğin Arbitrum'dan Ethereum'a işte bir köprüleme yaparsanız diyor ki 21 doların gider. BNB'ye atarsan 77 cent falan filan. Optimism'e atarsan 1.53 diyor. Optimism'e en düşük Phantom'dan atılıyormuş ama ben Phantom'u kullanmadığım için bir şey diyemeyeceğim. Aşağıya da çekemiyorum. Burası tam çalışmıyor. Yani fee ne kadar öderim derseniz önce göndereceğiniz ağa bakacaksınız. Sonra da tabii ki Optimism'e gönderdiğiniz için ona bakacaksınız. Ben Arbitrum'dan Optimism'e göndereceğim. 1.53 falanmış şu an. Gwei'lere bakalım. Zaten 20-24'lerde şu an. Çok fark etmiyordur büyük ihtimalle. Hadi gelelim o zaman şuradan unutmayın yani bakmaya gazınıza. Her neyse ben Arbitrum'u seçtim dediğim gibi. Arbitrum'da fakat şöyle bir sorun var. Burada USDC yazmasına rağmen ki ben Arbitrum'da şu hemen MetaMask'ımı da açayım. Arbitrum'da kendime USDC attım. Öncelikle USDC tokeni attım 60 dolarlık. Ulan buraya geliyorum geliyorum burada 60 doları görmüyor. Bu Stargate'in mallığı var. USDC olarak değil USDCE olarak, yani köprü, yani bridge USDC dediğimiz bir USDC türü var. Onun ona çevirmenizi istiyor. O zaman bu site sizin dolarlarınızı görüyor. Yani USDC'lerinizi görüyor. Yani aklınızda olsun, niye ben buraya 60 dolar attım işte Arbitrum'a ya da 15 dolar attım, buradaki sitede göremiyorum derseniz sorun bundan. Peki ben bunu nerede USDC'yi USDCE'ye çeviririm? O da çok kolay. Hemen onu da göstereyim. Biliyorsunuz Uniswap diye bir site var. Zaten hani Hani bayağı hani bilmiyorsanız da <laughs> o zaman kriptoyu biraz daha fazla inceleyin arkadaşlar. Daha çok video izleyin derim. Uniswap zaten hani o yüzden bunların linkini koymayacağım. Kendiniz zaten Uniswap Google'a yazarsanız çıkar. Buraya geldiğinizde artık ağınızı buradan seçiyorsunuz. Buradan seçtiğinizde de yukarıda USDC'yi, aşağıda da USDCE'yi alıyorsunuz. Unutmayın. Buraya USDC yazdığınızda ikisi birden çıkar zaten, değil mi? Tabii USD coin diyor bir de USD coin, bir de bu var işte gördüğünüz gibi. Asıl coin bu. Çevirdiğimiz coin bu. Zaten şu sondaki E takısından görebilirsiniz bunu. O yüzden bu bilgiyi de hemen böyle bu videoda vermiş olayım. USDCE'ye çevirmezseniz dolarları bu sitede göremeyeceksiniz. Göremezseniz de görevi yapamayacaksınız. Neden? Çünkü görevde diyor ki USDC at Optimism ağına kardeş diyor. Herhangi bir ağdan diyor. Ethereum deseydi işimiz kolaydı. USDC'ye çevirmeniz falan filan gerekiyor. Neyse, olayı anlattım, anladınız. Şimdi gelelim, ben de zaten sizle birlikte yapacağım. Şimdi Arbitrum ağındayım. Ben Arbitrum'dan gönderiyorum. Çünkü ballı, çokomelli kazanacaksa Arbitrum kazansın benden fee. Geliyorum aşağıda Optimism'i seçiyorum gördüğünüz gibi. Ondan sonra da USDC diyorum. Şimdi max tutar diyor. Zaten burada 50 demişti değil mi? 55 falan değil değil mi? Bir daha bakayım. En son görev kaçtı? 50 dolar istiyor. Tamam. Ben buraya arkadaşlar 55 dolar yazıyorum. Fazla fazla gönderelim, sıkıntı olmasın. Şurayı açıyorum. Burada şey var. Slippage var. Şu slippage'ı ben kendim bilerek 0.01'e düşürüyorum. Yani 0.01 değil de 0.1'e düşürüyorum. Gaz zaten okey 0.3. Bakalım şimdi gönderdiğimizde bakalım kaç bizden. Gerçi alacağım tutar da 54.96'ymış. Tamam, sorun olmaz. Şimdi MetaMask'ımı da bu siteye bağladım. Söylememe gerek yok herhalde bunu artık. Transfere basıyorum. Arbitrum ağındayım zaten. Benden önce zaten bir para harcama limiti isteyecek sizden. Ben onu verdiğim için şu an istemiyor gördüğünüz gibi. Ama sizden onu isteyecek. Evet, toplam gaz ücretine bakıyorum arkadaşlar. 1.52 orada aynı şu gaz estimator'da yazdığı tutar alıyor. Aklınızda olsun. Tamam diyorum. Kardeş gönder diyorum. Onaylıyorum. Ben şimdi Arbitrum'daki 55 dolarımı Optimism ağındaki USDC'ye göndermiş oldum. Tabii bu 5 dakikadan geri sayıyor. Sürecektir herhalde. Vakit alacaktır. Görev yeni başladığı için çok kullanan varsa biraz yavaş işliyor olabilir. Videoyu ben bu kadar uzatmayacağım. Zaten Galxe'de de büyük ihtimalle hemen onaylanmayacak. Çünkü neden derseniz buraya geldiğinizde gördüğünüz gibi ne diyor? Manuel onaylanacaktır diyor görev. O yüzden hani şu an bu geçse dahi 5 dakika sonra geçmiş olsa dahi hemen onaylanmayacaktır. Aklınızda olsun.
Ben zaten onaylanınca size söylerim. Derim ki ben 55 doları attım. Üçü de onaylandı ki büyük ihtimalle öyle olacaktır. Tek tek yazmadığı için. 85 puanımı alacağım. Tamam, bunu aldıktan sonra şu an not eligible diyor. Zaten puan almak biliyorsunuz. Şuraya bastığınızda puanları alıyorsunuz. Bir şey mint etmenize gerek yok. Fakat bunu bitirdiniz ilk görevi, ikinci göreve geçiyoruz arkadaşlar. İkinci görev zaten çok daha basit. Sadece quiz cevaplıyorsunuz. Dediğim gibi bu quizin adını Twitter'a yazın. Size bütün cevapları verecektir ama ben yine size yazarım. A, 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 5 tane A, bir tane B var zaten cevap olarak. Ben öyle yaptım. Doğruydu. Daha sonra bir bittikten sonra ikinci görev açılacak. İkinci görev açıldığında zaten yaptığım için direkt bu sefer de NFT'yi alacağım. Bakın burada NFT veriyor bu sefer. Büyük ihtimalle bundan bir ücret kesecektir. Bir 30-40 cent, 50 cent de bundan kesecektir. Aklınızda olsun. Toplamda bütün görev boyunca 2 dolar harcamış falan olacaksınız. Ben yapıyorum yani bu görevi. Yapmanızı da eğer Layer Zero'yu kovalıyorsanız şiddetle öneririm. Stargate çünkü dediğim gibi Layer Zero'nun ilk göz ağrı. Birçok şeyi bunlar üzerinden yaptılar falan filan. Çok daha uzatmama da gerek yok. Ha şu aklınızda bir soru falan kalırsa Stargate ile ilgili bunların Discord sayfasına arkadaşlar gidin. Şurası Discord sayfası Stargate. Ben yine linkini koyarım. Burada sormuş insanlar işte ben 50 dolar göndersem hepsi sayılır mı? Demiş misin lan, hakikaten demişsin. Bak ben bu lan in a single one. Okay. Evet, I haven't given point as week. Bakın puanımı hala alamadım diyenler var. US illa USDC olmasına gerek var mı? Var. In a single one. Can be multiple. Bakalım yani çok cevabı tam anlayamadım. Soruyu da anlayamadığım için biraz geç saatler şu an. <laughs> Beynimin az hücrelerinin çalıştığı zamanlar. O yüzden neyse ben zaten test ettim 50 dolar gönderdiğim için. Dolayısıyla çok derim ki sadece 50 dolarlık onaylandı. Dostlar ayrı ayrı yapmamız gerekiyormuş diye videonun yine açıklamalar kısmına bununla ilgili cevabı yazarım. Buradan aklınıza takılırsa Google Translate ile sorun. Burada admin galiba bu adam her şeye cevap verdiğine göre bakayım. Ha, moderatörmüş zaten. İşte niye claim edemedim falan filan gibi sorular sorduğunuzda cevap alırsınız. Bunun Türkçe sayfası da vardı zaten. Oradan da yardımcı oluyorlardır. Ben de zaten AS demiştim. O yüzden dediğim gibi aklınıza bir şey takılırsa Discord'da sorun. Çünkü bana sorarsanız büyük ihtimalle bir cevabı olmayacaktır. Ben de sizin gibi onaylanmasını bekleyen, şu görevlerin onaylanmasını bekleyen bir insan olacağım. Bakayım bu gönderdi mi? Zaten complete yapmış. Tamam. Got it. Okey. Bakalım complete yapmasına rağmen onaylıyor mu hemen? Yok. Bunu onayladı mı? Yok. Bunu onayladı mı?
Yok. Üçünü de onaylamıyor. Manuel dediği için büyük ihtimalle bunu ya yarın ya birkaç gün. Şeyi söylemeyi unuttum. Ne zamana kadar görevler arkadaşlar? Kasım'ın 29'una kadar, yani bir 12 gün gibi bir süreniz var. Hatta ben bu videoyu yayınlarsam işte 10 gününüz var diye düşünün. Çok çok böyle full acele etmenize gerek yok. Şu giveaway'leri de bakarak yaparsınız. Ona göre, çünkü biliyorsunuz fee'ler gidiyor. Aklınızda olsun. Bu videoluk da bu kadar olsun. Çok uzatmayacağım. Bende de şu an gördüğünüz gibi onaylanmadı manuel olduğu için. Şurayı bir tek bir daha check edelim. Cüzdana bakalım. Evet, buradan gözüküyor balansımız. Hatta direkt ben bir de işimi sağlam kazığa bağlayıp Optimizm'e bir gideyim. Hop. Optimizm gel bakalım. Ha, ben buraya USDC'yi eklemedim ki. Tabii. Dolayısıyla şu an burada tokeni göremiyorum. USDC'yi tokenini buraya eklemem lazım. Neyse, çok da şey yapamayacağım açıkçası. Uğraşamayacağım. Gelmiştir zaten. Şuradan tıklasam ekliyor mu lan MetaMask'a? Ekliyor mu lan? Ulan adamsın, dur, iki kere tıkladık olmaz. Ha, güzelmiş arkadaşlar. Buradan da tıklayıp cüzdanınıza tokeni ekleyebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi gelmiş zaten, sorun yok. 55 dolar olarak gelmiş. Bir daha açalım bakalım. Evet, 54 dolar olarak küsurat olarak gelmiş. Tabii yarın öbür gün ben yine Layer Zero'yu kullanmak için bu sefer de görev onaylandıktan sonra tersini yaparım arkadaşlar. Optimizm'den Arbitrum'a parayı geri atarım. Hem de Layer Zero'da işlem yapmış oluyorsunuz. Aklınızda olsun. Son videoyu kapatmadan haydi dedim şu sayfayı bir yenileyim. Bir kere daha bir check edeyim. Şunun onaylanmasını görmeyi isterdim. Size de göstermeyi isterdim. Bazen bazı görevlerde tık tık Galxe'de çalışırken bazı görevler maalesef manuel olduğu için derken işte bu, işte gol oldu, vurdu gol oldu arkadaşlar. Cevap vermeme gerek kalmadı. <clears throat> İyi, videoyu kapamadan onaylanması iyi oldu. Gördüğünüz gibi video içerisinde her şeyi hallettik. O zaman ver kardeş benim 85 puanımı, ben bir diktir olup gideyim. Tamam, bunu aldık. Şimdi hemen ikinci görevi de madem yapalım. Gördüğünüz gibi zaten hemen alabiliyorum çünkü bu görevi yaptığım için. Geliyorum ikincisinden de claim NFT diyorum. Bakalım bundan ne kesecek. Ha, kesmedim lan bir şey. Bak şaşırtırsın beni. Allah Allah. Bak sen. Cüzdandan bir onay istemeyecek misin kardeş? Sen bunu nasıl claim edebiliyorsun? Direkt bana mı? Ha evet, buraya yazmışlar. Gazsız demişler. Okey, tamam. Direkt benim cüzdana bu NFT'yi gönderiyorlar. Gördüğünüz gibi bu da güzel oldu. Her şeyi de bu video içerisinde görmüş olduk. Onaylandı ve hemen evet tamam lan verdin sen de, okey tamam, bir kere parasız verdin diye de sürekli suratıma böyle pop-up atma. İt. Vereceksin, arada para harcatmayın. Bu nedir ya? <laughs> Kendi kendine sinirlenen adam. Neyse, Stargate'i dediğim gibi şu an gözünüzün önünde halletmiş oldum. Siz de bu şekilde üçünü birden yapmak istiyorsanız 50 dolar üzeri atarsanız tak diye aynı anda üçü birden oluyor.
O halde ne yapıyoruz? Böyle güzel, faydalı, yarın öbür gün bana bolca dua edeceğiniz videolar çekiyoruz. Arkadaşlar lütfen şu beğen, abone ol, bunları atlamayın. Eşinizi dostunuzu da abone edin. Onlar takip etmese de siz abone edin. Ara ara beğenin falan filan. Daha çok insana ulaşırsak daha fazla insana para kazandırırız. Daha fazla dua alırız. Gerçi duayla hayat geçmiyor ama olsun. Kanalda izlenir. Belki ben ileride YouTube'da güzel paralar kazanan bir insana dönüşürüm. Sanmıyorum. <laughs> Geçelim, kriptodan para kazanılmaz. Hatta ben şu, evet aklıma bu geldi. YouTube'la ilgili sağ olun sonunda saatler doldu, işte abonelikler falan doldu. YouTube bana işte partnerimiz oldunuz diye bir şeyler attı falan. Ben kanalın size özetini de göstereceğim. Son bir ayda kazanılan para nedir ne değildir hep birlikte bakarız. Gülersiniz siz de benimle birlikte. <laughs> O yüzden hem teşekkür babında hepinize teşekkür etmek için o videoyu da çekeceğim bir müsait olduğum zaman da. Oy ne konuştum ben. O halde ben kaçıyorum ya. Tamam. Hadi bakalım. Bir sonraki videolarda da o zaman görüşmek üzere diyelim. Okeydir. Haydi. Adios amigos. Derken kapatamadı. Ulan sen nereden açıldın? Yuh ebesinin nikahı. Evet, videoyu kapatamayan <laughs> ben. Hadi lan, hangi tuştu oğlum bu? Neyle kapatıyordum lan ben bu videoyu? <laughs> Şeyi unuttu. Evet. Evet, kapanacağım mı lan? İşlemiyor. Evet, OBS işlemiyor. Peki lan OBS'cim şöyle kapatayım bari, tamam. Tuşlarım işlemiyor. Neredesin oğlum? Heh, kaydı durdur. Haydi arkadaşlar. <laughs> Görüşmek üzere.